Ahmet Minguzzi davasında bugün karar çıktı. Toplumu derinden etkileyen Ahmet Minguzzi davasında iki sanığa yirmi dört yıl hapis cezası verildi. Ancak bu eylemi gerçekleştirenlere yardım eden iki sanık hakkında da beraat kararı verilerek bugün hapisten tahliyelerine de aynı zamanda karar verildi ve hiçbir şekilde ceza almamaları ve hapis cezasıyla yargılanmamalarına da açıkça karar verildi. Bu karar oldukça kötü bir karar çünkü bu kişilerin yapmış oldukları bu eylemler neticesinde yardım etmelerinden dolayı Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddelerinden ceza almamaları, aynı zamanda beraat kararı almaları toplum vicdanını derinden sarsan bir karar oldu. Peki bundan sonrasında neler olabilir? Bundan sonrasında yerel mahkemenin vermiş olduğu bu karara karşı istinaf mahkemesine karşı itiraz yoluna gidilmesi gerekmektedir ve verilen bu kararın yerinde olmadığını ve her iki yardım eden sanığın da aslında yardım eden sıfatıyla cezalandırılması gerektiği hususunda istinaf mahkemesine gerekli itirazların yapılması beklenilmektedir. Diğer iki sanık en üst sınırdan ceza alarak yirmi dört yıl hiçbir hafifletici indirim de uygulanmayarak alması gereken en yüksek cezayı da aldığını bu dosya üzerinden emsal nitelik teşkil edecek noktada görüyoruz. Biliyoruz ki İstinaf Mahkemesi'nin de incelemesi neticesinde yerel mahkemenin bu kararı değiştirilir.